Merhaba arkadaşlar. Lojistikte sorumluluk ve sigorta dersinin tanıtımı için sizlerle beraberiz. Geçen hafta emtia nakliye sigorta çeşitlerini görmüştük arkadaşlar. Bunlar üçe ayrılıyordu hatırlarsınız. Katı sigortalar, katı poliçeler daha doğrusu, flotan poliçeler ve abonman poliçelerde. Ayrıyeten kıymetli eşya sigortası ile tekne sigortalarını görmüştük arkadaşlar geçen hafta. Bu haftaki konumuz ise SMR sigortası arkadaşlar. Uluslararası Karayolu Taşıyıcı Sorumluluğu Sigortası olarak açılımı vardır arkadaşlar. Bu dersimizde bu sigorta konularını görmeye başlayacağız. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bu sigorta nedir dersek dersimizde detaylı bir şekilde inceleyeceğiz ama burada da kısa bir özet geçmek gerekirse uluslararası karayolu taşımacılığı yapan nakliyat firmalarının yaptıkları taşımalar ile ilgili olarak SMR sözleşmesinden kaynaklanan hukuki sorumluluklarını poliçede <laughs> belirtilen şart ve limitler ile teminat altına alan sigorta poliçesidir diye düşünebilirsiniz. Sigorta çeşididir diye düşünebilirsiniz. Yani temel mantık şudur arkadaşlar. Siz bir ihracatçı olarak bir nakliyeciyle anlaşma yapıyorsunuz. Malınızı o nakliyeciyle taşıtacaksınız. Bu nakliyeciyle sizin aranızda bir SMR sigortası sözleşmesi söz konusu olacaktır. Her taşıma için bu zaten zorunludur arkadaşlar. Bunu unutmayın. <clears throat> Bu SMR sözleşmesi kapsamında da otomatik olarak bir SMR sigortası devreye girecektir. Bu sözleşme hükümlerine göre zaten bu SMR'de değerlendirilecektir. Herhangi bir hasar durumunda ayrıyeten farklı bir özel sigorta yaptırılmamışsa yük için oluşan hasar bu SMR sigortası hükümlerine göre, sözleşmesi hükümlerine göre değerlendirilecektir arkadaşlar ve ona göre de gereken tazminat ödenecektir. <clears throat> Bu SMR'nin biraz geçmişine bakacak olursak dersimizde bakacağız arkadaşlar. Bu sözleşmenin temel mantığı arkadaşlar şudur. Sonuçta siz uluslararası karayolu taşımacılığı yapıyorsunuz ve birçok farklı ülkeden geçerek malınızı ilgili yere teslim edeceksiniz. Bu ister ithalatta olsun, ister ihracatta olsun. Bu durum geçerlidir arkadaşlar. Dolayısıyla tüm bu Geçtiğiniz ülkelerde de farklı düzenlemeler, farklı yasal çerçeveler bulunmaktadır. İster istemez de bu tabii ki bir standart kurallar gerektiren bir durumdur. İşte bu sigorta SMR sözleşmesi de bunun için geçerlidir. Bu SMR sözleşmesine imza atan ve taraf olan bütün ülkeler için geçerli olan bir sözleşmedir ve hükümleridir. Dolayısıyla bu işlemleri kolaylaştıran bir durumdur. SMR Sözleşmesi arkadaşlar 78 yılında Cenevre'de ortaya çıkıyor ve kaleme alınıyor. Ve 79 yılında da Birleşmiş Milletler üye ülkelerine imzasına sunularak yürürlüğe giriyor arkadaşlar. Buradaki temel mantık şudur. Dediğimiz gibi bu üye ülkeler SMR Sözleşmesi'ne imza atan üye ülkeler bu sözleşmenin tüm hükümlerini kabul etmiş oluyor. Dolayısıyla bu ülkeler arasında yapılan herhangi bir taşımada bu SMR Sözleşmesi hükümleri geçerli olacaktır ve dolayısıyla da SMR sigortası da bu durumda geçerli olacaktır arkadaşlar. Detaylarını zaten örneklerle konuşacağız dersimizde. Buradaki en önemli husus arkadaşlar dediğimiz gibi SMR sözleşmesi ve SMR sigortası iki ülke arasında yapılan taşımalar için geçerli olan bir sözleşmedir. Burada bu sözleşmenin ve bu sigortanın geçerli olmasının en önemli şartı bu herhangi iki ülkeden bir tanesinin bu SMR sözleşmesini kabul eden ve imzalayan bir ülke olması yeterlidir sözleşmenin geçerli olabilmesi için. Yani siz SMR sözleşmesine imza atan bir ülkesiniz. Dolayısıyla sadece sizin yani malınızı nereye götürürseniz, gönderirseniz gönderin karayoluyla ister SMR sözleşmesine imza atmış olsun ister olmasın sizin yapmış olduğunuz o taşımacılık SMR sigortası kapsamında değerlendirilecektir arkadaşlar. Türkiye'ye bakacak olursak Türkiye 95 yılında arkadaşlar bu sözleşmeye imza atmıştır ve bu şekilde de kendisine uluslararası karayolu taşımacılığında yapılan bu uluslararası karayolu taşımacılığında bu SMR sözleşmesi hükümlerine tabi olduğunu ilan etmiştir arkadaşlar bu sözleşmeye imza atarak. Buradaki bu sözleşmenin bir başka özelliği de arkadaşlar, diğer derslerimizde zaten bu konuyu görmüştük.
Sizin farklı şekillerde taşımacılık yapma ihtimaliniz var. Sonuçta sadece karayolu değil, kombine taşımacılık, multimodal taşımacılık da yaptırabilirsiniz, yapabilirsiniz. Buradaki temel mantık şu: her ne kadar taşımacılık esnasında deniz yolu, demir yolu, nehir yolu, kanal veya hava yolu kullanılmış olsa dahi karayoluyla yapılan taşımalarda bu sözleşme bir bütün olarak diğer tüm taşımaları da kapsayacaktır arkadaşlar. Bu da önemli bir husustur. Dersimizde bir de madde madde bu SMR kapsamı dışında kalan durumları göreceğiz arkadaşlar. <clears throat> Yaklaşık 15 tane maddemiz var bu şekilde. SMR kapsamında dışında kalan durumları anlatabilmek için yaklaşık 15 tane maddemiz var. Bunları tek tek üzerinden geçeceğiz, örnekler vereceğiz. Burada birkaç tanesini saymamız gerekirse mesela içki ve sigara taşımalarında bu SMR sigortası, SMR sözleşmesi geçerli değildir arkadaşlar. Veya sahte plaka, motor veya şasi numaralı araçlarla yapılan taşımacılarda bunların saptanması durumunda tabii ki bu sözleşme devre dışı kalacaktır arkadaşlar. Bir başka durum dediğimiz gibi 15-16 tane var. Hepsini bu şeyde yazmayalım. Savaş ve benzeri durumlarda oluşabilecek hasarlarda yine sözleşme kapsamı dışında kalacaktır diyebiliriz. Detaylarını ve diğerlerini dersimizde göreceğiz. Önümüzdeki hafta yine SMR sigortası konularımız var. Onları da bitireceğiz. Son dersimizde o şekilde yapıp dönemi bitirmiş olacağız arkadaşlar. Tanıtımdan bu kadar. Derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.